Herkese merhabalar. Bir önceki videomuzda Zoom programının güvenli kullanımına yönelik bir anlatımımız olmuştu. Son zamanlarda kişisel verilerimizin korunmasına yönelik Zoom'un bazı güvenlik zafiyetleri ortaya çıktı arkadaşlar. Dolayısıyla Zoom hesabına sahip olup bu hesabını kaldırmak isteyen kullanıcılar olabilir. Bu videoyu da bu amaçla çektim arkadaşlar. Aslında Zoom programının bize yönelik güvenlik zafiyetleri diğer bazı yazılımlarda da mevcut arkadaşlar. Örneğin bir WhatsApp'ta veya Facebook'ta bunun gibi çeşitli uygulamalarda güvenlik zafiyetleri zaten söz konusuydu. Zoom'da bunlardan birisiydi aslında. Bunlardan ayrılan çok bir tarafı yok. E, fakat yine de kullanmak istemeyenler olabilir. Şimdi Zoom hesabımızın nasıl kapatılacağını anlatalım arkadaşlar. Öncelikle Zoom'un ana sayfasına giriyoruz. Ve sağ üst köşede arkadaşlar bakın bir sign in yeri var. Buraya tıklıyoruz oturumumuzu açmak için. Evet, Zoom'u alırken kullandığımız e-posta adresimizi ve parolamızı istiyor arkadaşlar. Bunu yazıyoruz buraya. Evet arkadaşlar, parolamızı da yazdık. Oturumumuzu açıyoruz. Bakın sol tarafta bir menümüz çıktı. Burada arkadaşlar bizi ilgilendiren yer admin'in altında Account Management var. Hesap yönetimi. Buna geliyoruz arkadaşlar. Ve Account Profile'e giriyoruz. Hesap profiline giriyoruz. Evet, sonrasında bakın Account Profilde Terminate My Account yazıyor arkadaşlar. Buradan hesabımızı sonlandırabiliyoruz. Emin misiniz diyor. Evet diyoruz arkadaşlar. Evet, şu anda Terminate Your Account Success dedi. Başarıyla hesabımızı arkadaşlar sonlandırdık. Zoom programında hesap kaldırmayı da arkadaşlar bu şekilde anlatmış olduk. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.